Değerli arkadaşlar merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metin Kürümoğlu Hocam. Değerli arkadaşlar, 9. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı yeni müfredata ait kitabının çözümlerini yapıyorduk bu video serimizde. Bugün sayfada geçtik. Bu sayfamızdaki sorularımızı birlikte yapacağız ve bu sorularımızı nasıl yapacağınız konusunda sizleri yönlendireceğiz. Arkadaşlar konumuza geçmeden önce kanalımıza abone olup beğeni tuşunu likelarsanız çok sevinirim. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone butonunu tıklayarak abone olabilirsiniz. Abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Arkadaş çevrenizle de videolarımızı paylaşırsanız sevinirim. Arkadaşlar bu konumuzda Söz Varlığımız bölümü kitabımızın burada okuduğumuz Forsa hikayesiyle ilgili sözcük anlamları, kelime ve kelime grubu anlamları ve metinde geçtiği yerle ilgili bizlere sorular yöneltilmiş. Bunu beraberce yapacağız. İsterseniz birinci sorumuzdan başlayalım. Diyor ki, okuduğunuz Forsa adlı hikayede geçen bazı kelime ve kelime gruplarının sözlük anlamları verilmiştir. Cümlelerin bağlamından hareketle bu kelime ve kelime gruplarının metinde hangi anlamda kullanıldığını belirleyip örnekteki gibi işaretleyiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz sözcüklerin değişik anlamları var ve bu anlamlar kullanıldıkları yere göre ne yapar? Değişir. İşte sözlük anlamı olarak bize bu metinde geçen bazı kelimelerle ilgili ve kelime gruplarıyla ilgili bölümler verilmiş. Bunların hangi bağlamda kullanıldığını, metinde hangi anlamda kullanıldığını bulmamız istenmiş. Birinci bölümde bağ kelimesi verilmiş. Bunu zaten tik işaretiyle işaretlemiş kitabımız. Diğerlerini biz bulacağız. Konuyu daha iyi kavramak için bunun üzerinde duralım. Sonra diğerlerini tikleyelim. Şimdi arkadaşlar bağ kelimesinin 3 tane anlamı var sözlükte. 1. Üzüm kütüklerinin dikili bulunduğu toprak parçası çubukluk anlamı. 2. Meyve bahçesi anlamı. 3. Bir şeyi başka bir şeye veya birçok şeyi topluca birbirine tutturmak için kullanılan ip, sicim, şerit, tel ve benzeri düğümlenebilir nesne anlamlarına geliyor bağ kelimesi. Şimdi arkadaşlar bize ne sordu? Metinde kullanılan anlam. Yani bu üç anlamdan hangisi metinde kullanılmıştır? İkinci anlamı yani meyve bahçesi. Biliyorsunuz Forsa hikayesindeki denizci, yaşlı denizcimiz, ihtiyar Forsa'mız, oradaki bağdan kasıt neydi? Meyve bahçesiydi. Yani metinde geçen cümlelere bakalım. Hemen anlamı kavrayacağız. Badem bahçesinin yanı geniş bir bağdı.
Bağın ortasındaki viran kulübenin kapısız methalinden, yani girişinden bir ihtiyar çıktı. Buradaki bağ nedir? Bir meyve bahçesidir. Dolayısıyla ikinci sevgili arkadaşlar maddedeki anlamına tik atıyoruz. Şimdi gelelim bizden istediklerine, onu beraberce yapalım sevgili arkadaşlar. Evet, bir diğeri eda etmek. Arkadaşlar eda etmek iki anlamı var. Bir, borcunu ödemek. İki, dini buyrukları yerine getirmek. Aslında dini buyrukları yerine getirmek de bir nevi Allah'a karşı olan borcu eda etmektir. Yani birinci anlamla bağı var. Fakat burada dikkat edin. Daima güneşin doğduğu tarafı sol ilerisine alır, gözlerini kıbleye çevirir, beş vaktini gizli gizli işaretle eda ederdi. Beş vaktini. Nedir beş vaktini? Gizli gizli eder. Beş vakit namaz kılıyor bakın arkadaşlar. Kıbleye yöneldi. Ne zaman kıbleye yöneliriz? Özellikle namaz kılarken değil mi? Dua ederken, namaz kılarken. Kıbleye yöneliriz. Gizli gizli beş vakit nedir? Beş vakit namaz. Sabah namazı, öğlen namazı, ikindi namazı, akşam namazı ve yatsı namazı. Değil mi? Ha, bazıları gece teheccüd namazı da kılar. O ayrı bir konu. Burada beş vakit namaz. Farz olan beş vakit namaz. Bunu eda etmek nedir? Dini bir buyruktur. Dini bir buyruk olan Allah'a karşı olan borcunu ne yapıyor? Yerine getiriyor. Yani dini buyrukları yerine getirmek burada daha doğrudur. Onun için biz ikinci maddeyi ne yapabiliyoruz? Tik işaretiyle işaretliyoruz. Gelelim bir diğer arkadaşlar kelimeye. Burada kadit kelimesini vermiş. Kadit kelimesi metinde gözlerini kadit elleriyle iyice ovdu. Gözlerini kadit elleriyle iyice ovdu. Bizim elimiz o kadar kadit değil. Daha genç, daha diri. Niye? Yaşlı değiliz değil mi? Neymiş? Çok zayıf. Birinci anlamı. İkinci anlamı güneşte veya hafif alevde kurutulmuş et. Üçüncüsü iskelet. Burada çok zayıf. Daha doğrusu iskelet haline gelmiş. Zayıf olduğu daha ön planda arkadaşlar. Direkt iskelet tam olarak oturmuyor. Çok zayıf elleriyle, çünkü yıllardır orada esirdi değil mi arkadaşlar? 40 yıllık bir denizci, 20 yıl civarı esir kalıyor. Dolayısıyla tabii ki bünye çok zayıflamış ve hep ufuklara bakıyor. Bir gün kurtuluş umuduyla ve sonunda da ne oluyor? Kurtuluyor zaten. Evet, gelelim bir diğer kelimeye, metinde geçen Levent kelimesi arkadaşlar. Levent kelimesi de arkadaşlar şöyle geçiyor metinde. 30 yaşında dinç Levent kuvvetli bir kahramanken Malta korsanlarının eline düşmüştü. Burada da arkadaşlar Levent kelimesi Osmanlı döneminde bir askeri sınıf. Dolayısıyla Osmanlı donanmasında ve kıyılarında görev yapan asker sınıfı olarak tik işaretiyle burayı işaretleyebiliriz. Dolayısıyla bizim Forsa hikayemizdeki yaşlı amcamızı da ne yapıyordu? Oğlu olduğunu tabi sonradan öğreniyor. Oğlu onun babası olduğunu geliyor ve onu kurtarıyor. Dolayısıyla bir Levent olarak ne yapıyordu? Malta korsanlarına esir düşüyordu. Evet, gelelim bir diğer sevgili öğrencilerim kelimemize. Sancak kelimesi. Sancak kelimesinin de arkadaşlar 3 anlamını burada vermiş. Biz metinde geçen anlamına odaklanacaktık biliyorsunuz. Sonra diyor geminin kıçında sallanan sancağı göstererek şehit olursam bunu üzerime örtün. Vatan al bayrağın dalgalandığı yer değil midir? Dedi. Burada bakın al bayrağın dalgalandığı yer derken arkadaşlar burada çoğunlukla arkadaşlar askeri birliklere verilen yazı işlemeli, kenarları saçaklı ve gönderli bayrağı biz ne diyoruz? Sevgili arkadaşlar sancak diyoruz. Buradaki verilen anlama göre ilk anlamı, yani birinci anlamı doğru cevap olarak ne yapılmış? Ortaya konmuş sevgili öğrenciler. Evet sevgili öğrencilerim, bu dersimizde ne yaptık? Sayfa 78'deki okuma, evet okumamız sonrası bize verilen sorular, yani söz varlığımız başlığı altındaki kelime ve kelime gruplarının anlamları üzerinde durduk. Bir sonraki yayınımızda yeni sayfalarla sizlerle beraber olacağız. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.